Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Schore oynuyoruz. Dün video attım ama sildim yanlışlıkla. O yüzden pardon. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağıdır Schore Hero da gelmiyordu. Böyle olsaydı mi? Değil, çok güzel. Golü de attık. Mükemmel bir bitiriş. Pas geldi. Harika. Oradan Emir oynadı. Güzel hareket. Emir gidiyor. Emir ortaya çevirdi. İyi oynadı Emir. Şut ve gol. İkinci gol. İyi oynadı. Ah be. Tüh. Güzel gidiyorduk. Böyle yapmak çok güzel. Harika bir pas. Offside mi? Enfes. Şut ve gol. Enfes. Harika oynadı. Güzel hareket. Yetişebilirse güzel. İğne deliğinden. Güzel. Atarsa güzel yükseliş. Bunu atalım. Bu bunu atsın. Hayır. Ha, ücretsiz var. Bu da buna. Ve bitiş mi? Nasıl ya? Hayır. Bir dakika arkadaşlar, ben bir hemen video izleyeyim. Evet arkadaşlar, ben video izledim. Yes. Şimdi yaptık arkadaşlar. 85. yerden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Onu geçtik. 84'ü bugün sizlerle birlikte. Çok iyi. İyi oynadı. Pasını aktaramadı. Güzel aktardı. Muhteşem. Golünü de attı uzak mesafeden golcü. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Meydan okumaya hazır mısın? Başlıyoruz. Hollanda Türkiye maçı. Evet arkadaşlar. Hollanda Türkiye maçına denk geldik. Dün Türkiye'miz 4-2 yendi. Şaşırdım. Adeta. Hollanda Türkiye maçı. Ah. Pas vereceğim. Şöyle atalım ve gol. Geçtik. Türkiye Hollanda maçını da.
Pasımızı aktardık. İyi oynadı Emir'e. Emir roket gibi vurdu. Emir, Emir, Emir. Ne yaptın Emir? Kupa üzüntüsü. Yetenekli mi demişti enfes. Şık golümüzü atalım, durduramıyor. Harika oynadı. Harika bir pas. Devamı gelmedi. Bunu oynayalım böyle. Böyle. Şöyle sakince köşeye. Voleyle golümüzü attık. Siz aşağıdan hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup aşağıdan bildirim açarak kanalıma abone olup like, bin ve bildirimleri açın. Beni çok mutlu edersiniz. Güzel oynadı enfes. Kim geliyor? Deneme 1 2 3. Jort çıktı. Güzel oynadı. Plase'yi yapıştır. Roket gibi plase ya. Oyun öğretiyor sanki. Çok kötü. Yes, çok güzel. Oy. Muhteşem alış. Deneme 1 2 3. Ama yapma. Uy. Bayağı bir 90'larımız oldu. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Daha çok canımız var ya. Durduramıyor. Bu sefer değişik bir şey oldu. Oha ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, araya reklam girdi. Güzel oynadım. Bir dakika, deneme 1 2 3. Deneme 1 2 3 bunlar. Bakmayın siz bunlara. Şuraya oynadım. Şuraya oynadım. Kafa topu mu oynuyoruz? Bak. Uy. Buralar biraz zor ya. Arkadaşlar.
Çok güzel ama böyle olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah Allah. Sen de diğer köşeyi oyna. Çok güzel. Ne pas yaptık ama ha. Oo, kaleci güzel çıkardı. Bakın. 90 değil. Direğden direği. O zaman ben başlıyorum. Bunu geçmem lazım. Ne yapıyorsun önümde? Uy! Kaleci güzel çıkardı. Değdi. Hadi ya. Şunu bir geçemedik ha. Harbiden bayağı zormuş. Bakın. Şöyle bir plase. Yok. Aga böyle bir şey olamaz. O zaman alkışlayalım. Kaleci alkışlayayım ya. Evet arkadaşlar, ikide bir reklam giriyor. Yok. Uy, direkt. Kalbimizi indirdin direkt. Yapma bunu bize direkt. Tebrik ederim. Aferin Emir. Bak. Taktik budur. Değilmiş. Yapacağım aga ben. Kaç canlıyım? Şura kolay geçildi. Pasta güzel. Şu pasta müthiş. Şu da müthiş. Şu da müthiş. Da enfes bu. Şu da müthiş. Bir dakika. Evet. Şu da müthiş. Şu da müthiş. Doğru ya, biz buraya gelmiştik. En iyisi yanalım şöyle. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açarak hangi de geldin gelmişsiniz. Bay bay.